İnsanların, özellikle prenslerin övülmelerine ya da yerilmelerine neden olan şeyler üzerine. Şimdi geriye bir prensin uyruklarına ve dostlarına karşı tutum ve davranışlarının nasıl olması gerektiğini görmek kalıyor. Ve birçok kişinin bu konuda yazdığını bildiğimden bir de ben bu konuda yazınca kendini beğenmiş sanılmaktan çekiniyorum. Özellikle de bu konuyu ele alırken başkalarının yöntemlerinden ayrıldığım için. Ama niyetim anlayan kişiye yararlı olacak bir şeyler yazmak olduğundan, meselenin zihinde canlandırılmış halinden çok somut gerçekliğinin peşinden gitmek daha uygun göründü bana. Birçok kişi kendi adına gerçekte hiç görülmemiş ve hiç bilinmeyen cumhuriyetler ve prenslikler hayal etmiştir. Kişinin nasıl yaşadığı ile nasıl yaşaması gerektiği arasında öyle büyük bir uçurum vardır ki, yapılması gereken uğruna yapılanı terk eden kişi çok geçmeden korunmasını değil, yıkımını öğrenmiş olur. Çünkü her zaman iyi bir insan olmak isteyen kişi, iyi olmayan onca insan arasında kesinlikle yıkıma uğrayacaktır. Dolayısıyla konumunu korumak isteyen bir prensin iyi olmamayı öğrenmesi ve bunu, iyi olmamayı, duruma göre kullanması ya da kullanmaması gerekir. Dolayısıyla bir prensle ilgili hayali şeyleri bir yana bırakıp gerçek olanlarını göz önünde bulundurarak şunu belirtmeliyim. Bütün insanlar, özellikle de daha yüksek konumda oldukları için prensler, haklarında konuşulduğunda onlara yergi ya da övgü getiren bu niteliklerin bazılarıyla öne çıkarlar. Başka bir deyişle kimi cömert, kimi cimri. Burada Toskana dilindeki bir sözcüğü kullanıyorum. Çünkü dilimizde avaro, hırsızlıkla ele geçirmek isteyen kişi anlamına da gelir. Elindekini aşırı derecede saklanan kişiye de misero deriz. Kabul edilir kimi verici, kimi açgözlü kabul edilir, kimi acımasız, kimi merhametli, kimi güvenilmez, kimi sözünün eri, kimi kadınsı ve ödlek, kimi gözü pek ve yürekli, kimi insancıl, kimi kibirli, kimi şehvet düşkünü, kimi iffetli, kimi saf, kimi kurnaz, kimi katı, kimi esnek, kimi ağırbaşlı, kimi hoppa, kimi dindar, kimi inançsız ve benzeri gibi.
Ve biliyorum ki yukarıda sıraladığım niteliklerden iyi kabul edilenlerin hepsinin bir prenste bulunmasının son derece övgüye değer olduğunu herkes kabul edecektir. Ama bu niteliklerin hepsine sahip olmak ya da bütünüyle uymak olanaksızdır. Çünkü insana özgü koşullar buna el vermez. O yüzden prensin devletini yitirmesine yol açacak kusurların kötü ününden kaçınmayı bilecek kadar öngörülü olması gerekir. Ve mümkünse devletini yitirmesine yol açmayacak olanlardan da kaçınmalıdır. Ama kaçınamıyorsa fazla dert etmeden bunlara kendini verebilir. Şu da var ki onlar olmaksızın devletini korumakta güçlük çekeceği kusurların adını lekelemesine aldırış etmesin. Çünkü her şeyi iyice gözden geçirirse erdem gibi görünen bir şeyin peşinden gidildiğinde yıkımına yol açacağını, kusur gibi görünen bir başka şeyin ise peşinden gidildiğinde güvenliği ve esenliğiyle sonuçlanacağını görecektir. Cömertlik, cimrilik üzerine. Bu yüzden yukarıda sözü edilen ilk niteliklerden başlayarak belirtmek isterim ki, cömert kabul edilmek iyi olurdu. Gene de cömertlik seni öyle bilmelerine yol açacak şekilde kullanılırsa sana zarar verir. Çünkü erdemlice ve kullanılması gerektiği gibi kullanılırsa farkına varılmayacak ve tam tersiyle suçlanmaktan kurtulamayacaksın. Bu yüzden de bir prensin insanlar arasında cömert namını korumak istiyorsa hiçbir gösterişli harcama fırsatını kaçırmaması gerekir. Ama böyle davranmakla bir prens bütün kaynaklarını bu tür eylemlerle tüketmiş olacak ve sonunda cömert namını korumak isterse ağır vergilerle halkı ezmek ve para edinmek için yapılabilecek her şeyi yapmak zorunda kalacaktır. Bu da onu uyruklarının gözünde nefret edilen birisi yapmaya başlayacak ve yoksul düşeceği için herkes ona daha az saygı gösterecektir. Öyle ki bu cömertliğiyle birçok kişiyi mağdur edip çok az kişiyi ödüllendirdiği için en küçük bir huzursuzluğun etkilerini hisseder ve ilk tehlikede zor durumda kalır. Bunun farkına varıp geri adım atmak isterse hemen cimrilikle suçlanır.
Madem bir prens bu cömertlik erdemini o erdemle tanınacağı ama zarar görmeyeceği şekilde kullanıyor, o zaman sağduyulu ise cimri olarak anılmaya aldırış etmemelidir. Çünkü zamanla tutumluluğu sayesinde gelirinin kendine yettiği, ona savaş açanlara karşı kendini savunabildiği, halkını ezmeden çeşitli girişimlerde bulunabildiği görüldükçe giderek daha cömert kabul edilecektir. Öyle ki sonunda hiçbir şeylerini almadığı sayısız kişinin gözünde cömert ve hiçbir şey vermediği az sayıdaki kişinin gözünde cimri birisi haline gelir. Günümüzde büyük işleri yalnızca cimri kabul edenlerin yaptığını, ötekilerin yok olup gittiğini gördük. İkinci Julius, papalığı elde etmek için cömert sıfatından yararlanmış olmakla birlikte, daha sonra savaşabilmek için bu sıfatı korumayı düşünmedi. Şimdiki Fransa kralı yalnızca uzun süreli tutumluluğu ek giderleri karşılamasını sağladığı için halkına aşırı bir vergi yükü getirmeden birçok savaş yapabilmiştir. Şimdiki İspanya kralı cömert kabul edilmiş olsaydı bunca seferi ne başlatabilir ne de kazanabilirdi. Bu yüzden bir prens uyruklarını soymak zorunda kalmamak, kendini savunabilmek, yoksul ve aşağılanan birisi durumuna düşmemek, açgözlü olmaya zorlanmamak için cimri diye anılıyorsa bunu fazla önemsememelidir. Çünkü bu hükmünü sürdürmesini sağlayan kusurlardan biridir. Herhangi birisi Sezar cömertliği sayesinde imparator oldu ve birçok kişi cömert oldukları ve öyle kabul edildikleri için çok yüksek konumlara geldiler diyecek olursa şu karşılığı veririm. Ya prens olmuşsundur ya da prens olma yolundasındır. İlk durumda bu cömertlik zararlıdır. İkincisinde ise cömert kabul edilmek iyidir. Sezar, Roma'nın yönetimini ele geçirmek isteyenlerden birisiydi. Ama bir kez yönetimi ele geçirdikten sonra hayatta kalmış ve o harcamaları kısmamış olsaydı egemenliği son bulurdu. Ve herhangi birisi son derece cömert kabul edilen birçok kişi prens olup ordularıyla büyük işler yapmıştır diye karşı çıkacak olursa şu karşılığı veririm. Prens ya kendi parasını ve uyruklarının parasını harcar ya da başkalarınınkini. İlk durumda tutumlu olmalıdır. Ötekinde hiçbir cömertlikten kaçınmamalıdır.
Ve askerleriyle birlikte sefere çıkan, talanlar, yağmalar ve haraçlarla geçinen, başkalarının mallarına el koyan bir prens için bu cömertlik gereklidir. Aksi takdirde askerleri onun peşinden gitmeyecektir. Ve senin ya da uyruklarının olmayanla ön cömert kişi sen olabilirsin. Tıpkı Kayros'un, Sezar'ın, İskender'in olduğu gibi. Çünkü başkalarının malını harcamak saygınlığı azaltmaz. Tersine arttırır. Yalnızca kendi malını harcaman sana zarar verir. Cömertlik kadar kendi kendini tüketen bir şey yoktur. Cömert davrandığın süreç içinde cömert davranma yetini yitirirsin ve ya yoksul ve hor görülen birisi haline gelirsin ya da yoksulluktan kaçmak için açgözlü ve nefret edilen birisi. Ve başka her şeyin ötesinde bir prens aşağılanan ve nefret edilen birisi olmaktan kendini sakınmalıdır. Cömertlik hem birine hem ötekine götürür seni. Bu yüzden cömert bilinmek istiyorsun diye kötü bir ünle birlikte nefrete yol açan açgözlü sıfatını yüklenmek zorunda kalmaktansa, nefret olmadan kötü bir üne yol açan cimri sıfatını kabullenmek daha bilgece olur. Acımasızlık ile merhamet üzerine ve sevilmek korkulmaktan daha mı iyidir yoksa tersi mi? Yukarıda sıraladığım öteki özelliklere geçerek belirtmeliyim ki her prens acımasız değil, merhametli sayılmayı arzu, arzulamalı. Ne var ki bu merhameti asla kötüye kullanmamaya özen göstermelidir. Cesare Borgia acımasız kabul ediliyordu. Gene de bu acımasızlığı Romagna'yı düzene sokmuş, birleştirmiş, buraya barışı ve itaati getirmişti. Bu iyice gözden geçirilirse Borgia'nın acımasız sıfatından kaçınmak için Pistoia'nın yıkılmasına göz yuman Floransa halkından çok daha merhametli davrandığı görülecektir. Bu yüzden bir prens uyruklarını birlik içinde ve kendine bağlı tutmak için acımasız damgasını yemekten yüksünmemelidir. Çünkü pek az acımasızlık örneğiyle aşırı merhamet yüzünden katliamlara ve soygunlara yol açan karışıklıkların sürmesine göz yumanlardan daha merhametli olacaktır. Çünkü bunlar genellikle bütün toplumu mağdur eder. Prensten gelen yaptırımlar ise tek tek bireyleri zarara uğratır. Ve bütün prensler içinde de yeni prensin acımasız sıfatından kaçınması olanaksızdır. Çünkü yeni devletler tehlikelerle doludur. Vergilius, Dido'nun ağzından şöyle der.
Zor durumum ve krallığımın yeniliği zorluyor beni böyle davranmaya ve sınırlarımı korumaya. Gene de prens inanma ve eyleme geçme konusunda temkinli olmalı ama kendi gölgesinden korkar hale de gelmemeli ve sağduyuyla insancıllığın sağladığı dengeye öyle davranmalıdır ki aşırı güven onu ihtiyatsız, aşırı güvensizlik ise çekilmez kılmasın. Bundan bir tartışma doğar. Korkulmaktansa sevilmek mi daha iyidir yoksa tersi mi? Sorunun yanıtı şudur. Kişi her ikisini birden ister ama bunları bağdaştırmak zor olduğu için ikisinin ikisinden birinin olmaması gerekiyorsa sevilmektense korkulmak çok daha güvenlidir. Çünkü insanlar hakkında genel olarak şu söylenebilir. Nankör, gelgeç gönüllü, sahtekar ve hilebaz olurlar. Tehlikeden kaçar, kar peşinde koşarlar. Yukarıda belirttiğim gibi tehlike uzakta olduğunda onların iyiliği için çalıştığın sürece bütünüyle senin yanındadırlar. Sana kanlarını, mallarını, yaşamlarını ve çocuklarını sunarlar. Ama tehlike yaklaştığında senden yüz çevirirler. Ve her şeyini onların sözleri üzerine kurmuş olan bir prens, kendini başka hazırlıklardan yoksun bulduğu için yıkıma uğrar. Çünkü gönül yüceliği ve soyluluğuyla değil de parayla elde edilen dostluklar satın alınan ama sahip olunmayan dostluklardır. Ve yeri geldiğinde onlardan yararlanmak olanaksızdır. Ve insanlar kendini sevdiren birisini mağdur etmeyi, korku uyandıran birisine oranla daha az önemserler. Çünkü sevgiyi hatır bağı ayakta tutar. İnsanlar kötü oldukları için kişisel çıkarlarının söz konusu olduğu her fırsatta bu bağ kopar. Oysa korku insanı hiç terk etmeyen bir ceza korkusuna dayanır. Bununla birlikte prens insanların sevgisini kazanamasa bile nefretten kaçınacak şekilde korku uyandırmalıdır. Çünkü korkulmak ve nefret edilmemek pekala bir araya gelebilir. Prens yurttaşlarının ve uyruklarının malına ve kadınlarına dokunmadıkça bu durum böyle sürüp gider. Gene de birisinin canını alması gerekiyorsa bunu uygun bir gerekçesi ve açık bir nedeni olduğunda yapmalıdır.
Ama özellikle başkasının malından uzak durmalıdır. Çünkü insanlar babalarının ölümünü mal varlıklarının kaybından daha çabuk unuturlar. Sonra mala el koyma gerekçeleri hiç eksik olmaz ve soygunla yaşamaya başlayan birisi hep başkalarının malına el koymak için gerekçeler bulur. Bunun tersine can almak için gerekçeler daha seyrektir ve daha çabuk ortadan kalkar. Ama prens ordularıyla birlikte olduğunda ve birçok askeri yönettiğinde işte o zaman acımasız sıfatından hiç yüksünmemesi gerekir. Çünkü bu sıfat olmadan hiçbir ordu ne birlik içinde ne silahlı bir çatışmaya hazır tutulabilmiştir. Hannibal'ın hayranlık uyandıran eylemleri arasında şu da sayılır. Sayısız ırktan kişinin oluşturduğu çok büyük bir orduya yabancı topraklarda komuta ederken, iyi talihte olduğu gibi kötü talihte de ne askerler arasında ne prense karşı en küçük bir uyuşmazlık çıkmıştır. Bu onun insanlık dışı acımasızlığından başka bir şeyden kaynaklanıyor olamazdı. Bu acımasızlık sayısız niteliğiyle birlikte askerlerin gözünde onu her zaman saygı duyulan ve korkulan birisi yapmıştı. Bu olmasa o sonuca ulaşmak için öteki nitelikleri yeterli olmazdı. Ve bu noktayı göz ardı eden tarihçiler bir yandan bu eylemine hayranlık duyar, öte yandan o eylemin ana nedenini kınarlar. Öteki niteliklerinin yeterli olmayacağının kanıtı yalnızca kendi çağında değil, bilinen bütün tarih boyunca da eşine az rastlanır bir kişi olan Scipio örneğinde görülebilir. Orduları İspanya'da ona baş kaldırmıştır. Bunun tek nedeni askerlerine askeri disiplinle uyuşmayacak kadar çok serbestlik tanıyan aşırı merhametidir. Fabius Maximus bundan ötürü Senato'da onu eleştirmiş ve Roma askeri düzenini yozlaştıran kişi olarak adlandırmıştı. Ve Lokriler Scipio'nun bir subayı tarafından yağmalandığında Scipio ne onların intikamını aldı ne de o subayın küstahlığını cezalandırdı. Bütün bunlar onun hoşgörülü mizacından kaynaklanıyordu. Öyle ki senatoda onu mazur göstermek isteyen birisi hataya düşmeyi, hataları düzeltmekten daha iyi bilen birçok kimsenin bulunduğunu söyledi.
Ordulara komuta etmeyi sürdürseydi zamanla bu mizaç Scipio'nun ününü ve şanını lekelerdi. Ama senatonun denetimi altında yaşadığı için bu zararlı niteliği gizlemekle kalmadı. Ona şan getirdi. Bu yüzden korkulmak ve sevilmek konusuna dönerek şu sonuca varıyorum. İnsanlar kendi iradeleriyle sevdikleri ve prensin iradesiyle korktukları için bilge bir prens başkalarının olanı değil, kendinin olanı temel almalıdır. Yalnızca belirtildiği gibi nefretten uzak durmaya gayret göstermelidir. Prensler sözlerini nasıl tutmalıdır? Bir prensin sözünü tutmasının ve hileyle değil de dürüstlükle yaşamasının ne kadar övgüye değer olduğunu herkes bilir. Gel gelelim kendi dönemimizde yaşadıklarımızdan görüyoruz ki sözlerine sadık kalmayı pek umursamayan ve kurnazlıkla insanların akıllarını çelen prensler büyük işler başarmış ve sonunda dürüstlüğü temel almış olanlara üstün gelmişlerdir. Bu yüzden savaşmanın iki yolunun olduğunu bilmelisiniz. Yasalarla ya da zor kullanarak. Bunlardan ilki insana özgüdür. İkincisi hayvanlara. Ama ilki çoğu kez yeterli olmadığı için ikinciye başvurmak gerekir. Bu yüzden bir prensin hayvanı ve insanı iyi kullanmayı bilmesi gerekir. Eski yazarlar nasıl Akilius'un ve başka birçok eski prensin yetiştirilmek üzere Kentaur Keoran'a verildiklerini, onun da onları kendi disiplini altında eğittiğini yazarak prenslere bu olguyu üstü kapalı olarak öğretmişlerdir. Yarı hayvan, yarı insan bir eğitmene sahip olmanın, bir, bir prensin her iki doğayı da kullanabilmesi gerektiğinden başka bir anlamı yoktur. Ve biri olmazsa öteki kalıcı değildir. Bir prensin hayvan doğasını iyi kullanabilmesi gerektiğine göre hayvanlardan tilki ile aslanı seçmelidir. Çünkü aslan kendini tuzaklardan koruyamaz. Tilki de kendini kurtlardan koruyamaz. Öyleyse tuzakları tanımak için tilki, kurtları korkutmak için de aslan olmak gerekir. Yalnızca aslanlık edenler bu işten anlamıyorlar demektir. Bu yüzden sağduyulu bir yönetici verdiği sözü tutmak zararına olacaksa ve söz vermesini gerektiren gerekçeler ortadan kalkmışsa sözünü tutamaz. Tutmamalıdır da. İnsanların hepsi iyi olsaydı bu öneri iyi olmazdı. Ama insanlar kötü oldukları ve sana verdikleri söze bağlı kalmayacakları için Sen de onlara verdiğin söze bağlı kalmak zorunda değilsin. Ve bir prens sözünü tutmamasını haklı gösterecek meşru gerekçeler bulmakta asla zorlanmamıştır. Buna günümüzden sayısız örnek verilebilir ve kaç barışın, kaç sözün prenslerin sözlerine sadık kalmamaları yüzünden hükmünü yitirdiği gösterilebilir. Tilkiyi daha iyi kullanmayı bilen daha başarılı olmuştur. Ama bu doğayı iyi saklayabilmek ve büyük bir sahtekar ve hilebaz olmak gerekir. İnsanlar o kadar saf değildirler ve anın gereklerine öyle kölece boyun eğerler ki aldatan kişi her zaman aldatılmaya hazır birisini bulacaktır. Çok yeni örneklerden birini anmadan geçmek istemiyorum. altıncı Alexander insanları aldatmaktan başka bir şey yapmamış, başka bir şey düşünmemiştir ve her zaman aldatacak birilerini bulmuştur. Söz vermede ondan daha etkili olan ve daha büyük yeminlerle bir şeyi onaylayan, sonra da sözüne daha az sadık kalan hiç kimse olmamıştır. Gene de dünyanın bu yönünü çok iyi bildiği için aldatmaları hep istediği sonuca ulaşmıştır. Dolayısıyla bir prensin yukarıda belirtilen niteliklerin hepsine sahip olması gerekli değildir. Ama bunlara sahipmiş gibi görünmesi son derece gereklidir. Hatta daha da öteye gidip şunu belirteceğim. Bu niteliklere sahip olmak ve her zaman uymak zararlı, sahipmiş gibi görünmek ise yararlıdır. Söz gelimi merhametli, sözüne sadık, insancıl, dürüst, dindar görünmek yararlıdır olmakta. Ama zihnini öyle hazırlamalısın ki olmaman gerektiğinde tersine dönüşmeyi bilmeli ve bunu yapabilmelisin. Ve şunu anlamak gerekir. Bir prens, özellikle de yeni bir prens, insanların iyi olarak anılmasını sağlayan her şeye uyamaz. Çünkü devleti korumak için çoğu zaman verdiği söze, iyiliğe, insanlığa, dine aykırı davranmak zorunda kalır. Ve bu yüzden prensin talihin rüzgarlarının ve olayların seyrindeki değişimin ona dikte ettirdiğine göre yön değiştirmeye hazır bir zihin yapısına sahip olması ve yukarıda belirttiğim gibi elinden geliyorsa iyilikten uzaklaşmaması ama gerektiğinde kötülükten içeri adımını atabilmesi gerekir.
Dolayısıyla bir prens yukarıda belirtilen beş nitelikle dolu olmayan herhangi bir şeyin ağzından asla çıkmamasına büyük özen göstermeli ve onu duyanlara ve görenlere merhametin ta kendisi, sözüne bağlılığın ta kendisi, dürüstlüğün ta kendisi, insancıllığın ta kendisi, dinin ta kendisi gibi görünmelidir. Ve bu son niteliğe sahipmiş gibi görünmekten daha gerekli şey yoktur. İnsanlar genel olarak elleriyle değil, gözleriyle yargıda bulunurlar. Çünkü herkes görür ama çok az kişi duyumsar. Ne gibi göründüğünü herkes görür ama ne olduğunu çok az kişi duyumsar. Ve o çok az kişi devlet erkinin korunmasını arkasına alan çoğunluğun görüşüne karşı çıkmaya cesaret edemez. Ve insanların eylemlerinde, özellikle de başvurulacak bir üst mahkemenin olmadığı prenslerin eylemlerinde sonuca bakılır. Bu yüzden bir prens devleti ele geçirecek ve elinde tutacak şekilde hareket etsin. Araçları her zaman saygıdeğer bulunacak ve herkesce övülecektir. Çünkü sıradan insanlar hep görünüşle ve bir işin sonucuyla tuzağa düşürülür ve dünyada yalnızca sıradan insanlar vardır. Çoğunluğun dayanacakları bir yerleri varken de azınlığa yer yoktur. Günümüzdeki prenslerden biri, adını vermek doğru olmaz, hep barıştan ve sözüne bağlılıktan dem vurur. Oysa ikisinin de en büyük düşmanıdır. Birine ya da ötekine uysaydı birçok kez saygınlığını ya da devletini yitirirdi.